Az önce Yılmaz abi bir hesap çıkardı. Kaç çıkardın abi?
625.
625 lira. Kafam basmadı. Tek tek hesap.
Evet.
Yumurta ne kadar abi?
60 lira.
Bir koli yumurta.
Evet.
10 lira ek, 10 tane ekmek.
37 500.
Bir tane salça, küçük salça bak.
35 lira.
Şu yağ.
100 lira.
Şu.
Evet.
Çay abi.
75 lira.
Turşu abi.
25 lira.
En ucuz turşuymuş.
Evet.
Bu abi.
30 lira.
Bu.
30 lira da o.
Bak iyi hesapla. Burada market sahipleri gör bak.
Hiç sıkıntı yok.
Bu.
25 lira çoko krem.
Bu.
O da 20 lira.
Helva.
Helva 35 lira.
Bir ara. En ucuz yiyecek helvaydı.
Abi iki salam.
İki salam <clears throat> e, 15-30 lira.
Peynir.
70 lira.
70 lira. Bu.
Çizi.
E, dörtlü çizi 12 lira. Yo pardon.
İyi dedin.
Yo yo aşağı diyecek belki. Hadi bakalım.
Yok abi iki tane var içinde.
Yo 4 tane o. 4 mü? 6 mı?
Yok abi.
Altılı diyor abi.
Bir tane var aha bak.
Altılı. Altılı abi altılı. 6 12 24 lira.
He. Dörtlü abi dörtlü ne altısı?
Tam 4 ise 6 12 lira. 6 12 yine 24 la.
Dörtlü yazıyor abi.
La tamam 6 lira tanesi.
He?
6 lira tanesi. 6 12 24 yapmaz mı abi?
Tamam. Tamam 24 yapar.
E benim de matematiğimi de karıştırdın la.
Şuna kadar abi.
17 500.
Buna kadar abi.
O da 25 lira.
25 lira toplam
639 lira abi.
639 lira.
Evet abi.
Bu çobanın 15 günlük yiyeceği.
Yani.
Hüseyin.
Hüseyin Azi aslanı.
Ben
Hüseyin'den biz yemiyor ki Hüseyin'den bu kadar yemek bile.
bizim masraf bizim masrafımız yok hemen Allah aşkına.
Dağa götürüyor çobana. Hüseyin bir de sigara ver abi.
Nereye abi? 31 500 lira abi. 670 lira abi.
670 lira.
Evet.
Neyse yaz deftere.
Canı sağ olsun.
Artık oradan deve şey yapacağız. Ana. Hiçbir şey de yok la.
Şu ikisi kaç para Akif?
Kaç lira abi?
Tahmin et, tahmin et.
Kaç lira abi?
Tahmin et abi.
Hadi en fazla. Soğan patates mi?
Şu ikisi. He ikisi.
Anam çoban soğana patates istiyordu. Azıcık versene bana.
Tamam hazırda mı? E, tamam.
Sat.
Veremem. Onlar aldım ben. Söyle abi kaç parayla?
Yüz mü?
Söyle.
100 lira diye.
Ha 100 lira abi ikisi.
Ne bileyim.
Ben de şaşırdım.
Ben de pa ben de pazarcılık var biraz.
Aferin Hüseyin.
Ben de şaşırdım. Yemin ederim aptallaştım ama adam yemin ediyor.
Niye şaşırıyorsun abi? Koli yumurtayı 60 liraya satıyorsun ya.
Yemin ediyor abi adam 100 lira diyor ikisi.
Ha?
Ya Akifçiğim işte böyle.
Allah millete kolaylık versin. Vallahi çok pahalı ya.
Amin.
Biz 200-300 lira markete git. Biz eskiden bedava yaşıyormuştuk abi ya.
Evet.
Vallahi bedava yaşıyormuştuk.
Bırak asgari ücret abi iki buçuk milyar olsaydı.
Bugün market Çankırı'ya gittim. 7 torba yem aldım. 2000 lira.
He.
Arabaya da 500 lira mazot aldım 2,5 milyar. Bitti.
Yani.
7 torba yem.
İşte.
Gelen
Toplam 4 günlük ha. Malın 4 günlük yiyeceği. Arabada 2 gün mazot gider.
Abi böyle yani. <clears throat> Önceden de 189 lira kalmışmış Akif'ciğim.
Dur bakalım.
Ha?
189 lira da kalmışmış.
189.
Artı 189 lira daha yazdığımız zaman 859 lira borcum var senin.
Daha verdi, daha geçemedim 3000 liraya.
O geçeni de geçti o.
Biz anlaşacağız bakkala, petrole, yemciye çalış.
Akif.
Neyse bir enik satak da verek. <laughs> Sen
Arkadaşlar bir yeni kalın bu arada
<laughs> Akbaşı verirsen bu iş olacak. Akbaşı parasını petrolcülerden bakkala dağıt.
Tamam abi inşallah.
Hı?
Olursa o iş olacak. Şimdi azıcık akbaş kolbez alın.
Benim soda nereye gitti? Allah'tan yer geldiğimizde bedava soda içiyoruz. Sodayı ne yaptık lan?
Abi vallahi nereye bıraktın vallahi.
Kafam karıştı. Aha bak ta nereye koymuşum bak bak bak.
Hiç akıllarım şunlar oraya diye
Akif bildiğin gibi değil. Hayat aldı gidiyor. Bilmiyorum nasıl olacak.
Vallahi çok pahalı abi. Yetmiyor abi yetmiyor. Şu paralar ne? Çok para ya. Abi şimdi mesele şurada. Ee, şu şunu bir kişi yiyecek. Dağa götüreceğim çobana. 15 günde yiyor bunu. 15 gün falan sür, anca sürer.
Ha bir evin mutfak masrafı 3 milyar.
Ha, şimdi bunu bir kişi 3 kişi yiyor. Bir de 4 kişi olduğunu düşün bir ailenin.
3 milyar. 3 milyar abi. Sadece bak sadece var.
Adam zaten 5 lira maaş alıyor. Çankırı'da ev kiraları kaç lira olmuş biliyor musun?
3 milyar mı?
3 milyar 4 milyar para istiyorlarmış.
Öyle abi.
Millete din iman kalmadı ya. Din iman kalmadı ya.
Ya birazcık da insanlarımız kendisi yapıyor abi.
Ulan adam zaten 5 bin lira maaş alıyor. Şerefsiz. 3 bin lira 4 bin lira kira istemek ne demek ya?
E ne yapsın bu adam ne yapacak? Ya hırsızlık yapacak ya farklı bir şeyler yapacak.
Çakma böyle ya. Neyse Hüseyin bir çöpçü ara bir soda içtik. Gidelim.
Bugün kârdasın yine yani.
Ya. Gideyim ben var ya, ne güzel çiftlikten çıkmıyorum. Pek haberim olmuyor böyle piyasalardan da. Hüseyin alıp alıp geliyor sormuyordum da. Böyle gelince insan gözü görünce canı sıkılıyor. Çok para abi ya.
Abi bu yani.
Ya ben önemli değil de hani millet asgari ücretle çalışan bir kişi dört kişiye bakan adam Allah sabır versin ya.
Allah yardım etsin evet.
Ben onlar adına konuşuyorum benlik bir şey yok.
Doğru söylüyor.
Benim ağrısı başım karnımız başım nerede olsa doyarım.
Gerek yok.
Hadi gidelim George.
Gidelim abi.
Havamızı aldık.
Ben George sen de Michael oluyor o zaman abi.
Öyle mi?
O zaman hadi gidelim biz.
Çok, çok para ya.
He ya. Yolculuk dağlar.
Araba anahtar nereye koydum ki? Onu da kaybettim. Anahtar nerede lan?
Araba sen cebinde de şu şeye baktın mı ya da araba?
Ha buradaymış.
Eldivanı da götür abi.
Demek ki bir çobanın aylık yeme masrafı eee bir buçuk milyar.
Bravo.
Ha?
Kafa.
Ya.
Ben dağda malı gütsek karlıyız tabii. Oradan kazanırız.
Vallahi billahi ya.
Oradan da kaybettik abi. <laughs> Oradan da her şekil kaybettik.
Hı?
Oradan da vurdurar tokadı.
Buradalar. Şimdi araba da oraya git gel 200 milyon mazot yakar.
Oo. Tamam abi bu sen sabaha kadar uyku yok.
Aynen. İyiyim gençler siz nasılsınız? Bu hemen iş yapmamız lazım. Neyse olarak gidelim.
Allah büyük.